Selam, akademik metinlerini daha anlaşılır kılmak için buradayız. Elimizde akademik yazımda netliği arttırmaya yönelik 5 pratik taktiği özetleyen bir kaynak metin var. Amacımız ne? Bu taktikleri senin için biraz deşmek, hani yazılarını nasıl daha berrak hale getirebileceğini konuşmak, böyle samimi işe yarar bir sohbet olacak. Hadi başlayalım o zaman. İlk taktik neymiş bakalım? Kulağa çok temel geliyor ama kritik, fazlalıklardan kurtulmak. Metin diyor ki, bu çalışmanın amacı, araştırmanın hedeflediği doğrultusunda falan gibi uzatmalar yerine, hani direkt bu çalışmanın amacı de yetiyor. Kendine şunu sor diyor, bu kelime şart mı ve cümle onsuz da anlaşılıyor mu? Yani mesele metni sadeleştirmek, akıcılığı arttırmak.
Aynen öyle. Ve hani bu sadelik şey demek değil, yüzeysellik değil kesinlikle. Tam tersine o gereksiz kelimeleri attığında asıl mesaj yani argümanın daha güçlü parlıyor. Okuyucunun enerjisini de dağıtmamış oluyorsun aslında, odaklı kalıyor.
Evet, kelime bazında bu sadelik çok mantıklı. Peki ya kavramlar? Metnin ikinci taktiği sanırım bununla ilgili. Okuyucunun her şeyi bildiğini varsaymamak lazım, değil mi?
Kesinlikle. Bu çok sık yapılan bir hata. Özellikle senin alanına özgü teknik terimler varsa ya da hani farklı yorumlanabilecek kelimeler. Mesela kaynakta algı örneği verilmiş, çok güzel. Hangi algıdan bahsettiğini başta kısaca bir tanımlamazsan okuyucu bambaşka bir yöne gidebilir. Hele ki disiplinler arası okuyorsan veya konuya yeni girenler varsa. Net tanımlar köprü kuruyor resmen, tanımsızlık duvar örüyor.
Anladım. Kelimeler tamam, kavramları da tanımladık diyelim. Peki bunları nasıl bir araya getireceğiz? Yani paragrafların yapısı. Üçüncü taktik buydu galiba.
Evet, aynen o. Her paragrafın tek bir ana fikre odaklanması gerekiyor. Ve kendi içinde mantıklı bir yapısı olmalı. Kaynak metin klasik ama işleyen bir yapı öneriyor. Giriş yap, hani o paragraf neyle ilgili onu söyle. Sonra ana fikri aç, destekle, kanıtlarını ver ve son olarak da bir sonuç cümlesiyle toparla. Belki sonraki paragrafa da bir köprü kurarsın. Bu yapı okuyucunun düşünce akışını takip etmesini çok kolaylaştırıyor. Kaybolmuyor yani metinde.
Yani her paragraf kendi içinde mini bir bütünlük taşıyor. Güzel. Peki dördüncü taktik, tutarlılık. Bu da önemli. Aynı anlama gelen farklı kelimeler kullanma meselesi, değil mi?
Evet, tutarlılık. Kaynak diyor ki eğer sosyal medya kullanımı, dijital davranışlar, internet alışkanlıkları gibi terimleri aynı anlamda kullanıyorsan, ki sıkça yapılır bu, Birini seç ve metin boyunca ona sadık kal. Bu, okuyucunun sürekli acaba burada farklı bir nüans mı var diye düşünmesini engelliyor. Yani kafa karışıklığını önlüyor ve metne profesyonel bir hava katıyor. Odak hep içerikte kalıyor.
Doğru, okuyucunun zihnini gereksiz yere meşgul etmemek lazım. Tüm bu taktikler yazarken çok işe yarar ama bir de işin öncesi var. Beşinci ve son taktikte sanırım bununla ilgili planlama.
Kesinlikle. Yazmaya başlamadan önce plan yapmak belki de en önemlisi bu ama en çok atlananı ana hatları çıkarmak, başlıkları belirlemek, her bölümde ne anlatacağını, hangi sırayla anlatacağını netleştirmek. Bu elinde bir haritayla yola çıkmak gibi. Plansız yazmak pusulasız gitmeye benziyor. Plan sadece metni düzenli kılmıyor, yazma sürecini de acayip kolaylaştırıyor ve hızlandırıyor. O ne yazacaktım şimdi anlarını azaltıyor.
Gerçekten hepsi çok mantıklı ve uygulanabilir öneriler. Bu arada yeri gelmişken söyleyeyim. Bu tür böyle samimi, pratik akademik ipuçları için Akademik Pratikler diye bir Instagram hesabı var. Oradaki paylaşımlar da tam bu dilde. Hani doğrudan kullanabileceğin türden. Aklında bulunsun. Peki o zaman şöyle bir toparlayalım mı? Ne konuştuk? Akademik yazımda netlik için 5 anahtarımız var gibi. 1. Gereksiz kelimelerden kaçın. 2. Kavramları okuyucu için tanımla, varsayma. 3. Paragrafları mantıklı bir yapıda kur. 4. Kullandığın terimlerde tutarlı ol. Ve 5. Her şeyden önce iyi bir plan yap.
Aynen öyle ve kaynağın sonundaki o vurucu cümleyi tekrar hatırlatalım. Netlik, karmaşıklığın değil, derinliğin göstergesidir. Aslında bu beş taktik sadece yazılarını değil, belki düşünme biçimini bile daha berrak hale getirebilir. Hatta belki şunu düşünmek lazım. Bu netlik arayışı sadece akademik yazıyla mı sınırlı kalmalı? Yoksa gündelik iletişimimizde, problem çözme şeklimizde, hatta düşüncelerimizi organize ederken de bize yol gösterebilir mi? Ne dersin?